Thirty seconds until minions spawn.
I'm a man without a country. Perhaps I'll
First blood. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Hehe. Hehe.
face what you've made.
Kral enerjin yok. Gelme öyle. Harika.
Revolution now!
<clears throat> Oh. Ayağımı düzeltiyordum ya.
I will be the monster they think I am.
Vurma artık be adam. Kimse barışçıl değil ya.
There is no king! Heads will roll.
Gitti her şeyimiz. Neyse T P'miz var. Bisküvitimiz var. Oh. Lan. Oyunda şako mu var? Wow.
You picked the wrong side.
Hı.
An enemy has been slain.
I'll show you magic.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Lee Sin girmese kaçmıştı bu arada. Niye girdi? <clears throat>
An ally has been slain.
I do not
Lane'i de çok geç ettirdim ya. Niye böyle yapıyorum ben bugün? Hangisine vuracağıma karar veremedim.
die with your lords.
You have slain an enemy.
İyi.
Tapa T P atsam keser miyiz acaba?
An enemy has been slain.
Good, evil, what does any of that even mean?
An ally has been slain.
on saniyesi var bu arada.
An enemy has been slain. Killing spree.
<clears throat> Nice.
Every... I'm not going back to the dungeon.
Shut down. Rampage.
Time to crack the upper crust.
An ally has been slain. Unstoppable.
Nasıl tutar ya?
Shut down.
Akali ulti attı mı? Bir yerde. Acaba. Zaten ultisini alamıyormuşuz. Neyse, enerjisi yok, bir şey yapamaz. Alistar burada. Ama ultisini alırım. Sıkıntı yok.
An enemy has been slain.
Baitliyor beni ama iki ve bir yapacağım umarım.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Dominating.
Just sowing the seeds of rebellion.
Double kill.
Nice. Vay be! Bugünkü Sylas'tan sonra böyle bir Sylas beni de şaşırttı arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ben de şoktayım. Midi mi freezeledi o? Bana mı öyle geliyor?
Prisoners need to find liberation.
Lanet Shaco. Lanet olası Shaco. T P'm otuz beş saniye ise o zaman Akali'nin de T P'si var. Herhalde Sylas'a en O P ulti Alistar ultisi ya.
How beautiful a world is without war.
Chat. Bunu düşündüm. Şu an. Ve karar verdim.
You'll have to kill me!
Bota doğru bir yürüyeyim bakayım. Yani çok campliyor Shaco ama. Alistar ultim yok. Shaco ultisi mi almalıyım? Ne yapmam lazım? Aha dive'ladılar.
I am no traitor.
Geliyorum.
I am the true Demacia.
An ally has been slain.
Nice, okay.
Killing spree. Shut down.
Bize baş mı çıktı buradan yani?
Double kill.
Wake up!
Naru süper ya.
Item bitti galiba. Alistar'la Shaco şurada oturuyormuş, düşünsenize. Item'ı aldık dakika onda. Çok iyi.
Oh, how I've missed the free air.
Bota tıklayalım. Devam. Crowless seride iki iki olmak üzereyiz chat. Tabii ki oyun hala belli değil de. Tolga Çakır sıfır sıfır altıncı ay hoş geldin Tolga. Aleykümselam bu arada Crowless, hoş geldin. Teşekkür ediyorum efendim. Shaco her lane'i freezeliyor. Aferin lan sana. Aslan parçası.
Chains build revolutions, one link at a time.
Flash'ı yok ama. Ultisini alsam mı ya?
Legendary.
It will be brother against brother, father against son.
Shaco script. Şaka şaka. Nasıl şaka ama hiç beklemiyordum değil mi? Alistar doğdu.
I will show them a world without lords or
Bunda lifesteal var. Buna şaka yapmayalım ya. Alistar gelecek.
Legendary.
Ah be! Bir saniyede Alistar ultim olsaydı. Belki de.
An enemy has been slain.
Kim aldı? Shaco aldı shutdown'ı. Gayet iyi.
An ally has been slain.
Yok mu kimseden bir şey? Çok ignite diyorum ya. Shaco'ya bak. Hı hı. Hı hı. Öldü.
I was born.
Ha, klon muydu o? What the fuck man.
Demacia made me a criminal.
Çok sıkıntı.
Ally has been slain.
Skill'lerim kaçtı ama sıkıntı yok gibi. Merhaba.
Enemy killing spree. You have slain an enemy.
Yok mu bana bir yardım?
Rampage. Double kill.
Uh! Nice.
Shut down. Aced. Your team has destroyed a turret.
Ne fight'tı be? Yoruldum oynarken.
A shepherd with no flock is just an
Naru süper ya.
Naru'nun kolsuz kolu.
idiot with a
<laughs> Hoş geldin. Teşekkür ederim. Prime ile desteklediğin için. G G. Aman yarabbi, biz nasıl bu konuma geldik? Nasıl seride iki iki olduk ya? sıfır iki idi. Hiç ümidim yoktu. Üçüncü maçı kaybetsek ne güzel. Bak şimdi kaybedersek kazandığımız iki maç da boşa gidiyor ya. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.